Kuzucuk sıradaki hastayı alabiliriz. Tamam Doknek Staf'ın. Of boynum. Merhaba koca ayı. Şöyle uzanabilirsin. Ee, tamam. Aa, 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 aa. Misin? Evet evet. Ama korkarım seni kırdım. Ah, dert etme koca ayı. Sen şöyle biraz otur. Ben hemen yenisini sipariş edeceğim. Tamam. Ah, bu güzelmiş. Biraz daha, biraz daha. Tamam. Teşekkür ederim kamyon. Şimdi uzanabilirsin. Ha Şimdi daha rahat olacaktır. Evet. Söyle bakalım kocayı şikayeti nedir? Ee, sanırım ters yattım. Boynum çok ağrıyor. Hı, anladım. Bir sürü desteklemek gerekir. Kuzucuk, bana boyunluk getirir misin lütfen? <laughs> Ay, e, üzgünüm dokmek stefin. Boyunluğumuz kalmamış. Ya öyle mi? Hı, buradaki şeylere bir bakalım. Hı. Ah, neyse ki burada bir tane varmış. Hı -hı. <laughs> Teşekkür ederim doktor. <laughs> Bir şey değil. Birkaç gün sonra tekrar gel. Olur. Ben de bunları yerleştireyim. Oksijen maskesi. Tansiyon ölçme aleti. Makas. Oksijen ve nabız ölçer. <laughs> Kuzucuk hadi gidip öğlen yemeğimizi yiyelim. Olur.